Şu sıralar malum yılın en sıcak döneminde bulunmaktayız. Tabii artan aşırı sıcaklar beraberinde bir takım sağlık sorunlarını da getirmektedir. Ee, güneş ışınları normalde e, bağışıklık sistemini destekleyen, D vitamini sentezini güçlendiren e, bir faktör olmasıyla birlikte yüksek değerlerde güneş ışığına maruz kalmak ve yüksek sıcaklara maruz kalmak vücudun adaptasyon mekanizmalarının bazen dışına taşmakta ve sağlık sorunlarına sebep olmaktadır. Kimler en çok etkilenir diye düşündüğümüz zaman en fazla dört yaş altındaki bebekler, altmış beş yaş üstü veya yalnız yaşayan bireyler, engelli, hamile veya bakıma ihtiyaç duyan hastalar, kronik hastalığı olanlar veya aşırı kilolu bireyler, açık alanlarda çalışmak durumunda olanlar gündüz güneş ışığı altında, evsiz bireyler aşırı sıcaklıklardan etkilenmektedir. Ayrıca sokak hayvanlarının da etkilendiğini hatırlatmak istiyorum. Bu aşırı sıcaklara maruz kaldığımız zaman ortaya çıkabilecek bir takım kısa dönem ve uzun dönem etkiler var. Güneşe aşırı maruziyetin uzun dönem etkileri ciltte yaşlanma, gözde katarakt ve hatta deri kanseri gibi sorunlar olabileceği gibi kısa vadede ağırdan hafife doğru sıcak veya güneş çarpması dediğimiz ağır ancak acil tedavisi gerektiren bir durum ortaya çıkabilir. Onun daha hafif bir formu olarak sıcak bitkinliği, yine aşırı elektrolit kaybına bağlı olarak sıcak krampları, ciltte güneş yanıkları, bebeklerde terleme mekanizmasının arızasına bağlı sıcak döküntüsü, isilik dediğimiz halk arasında durum ortaya çıkabilir. Bu sağlık sorunlarıyla karşılaşmaktan korunabilmek açısından mümkünse gündüz on on altı saatleri arasında güneş ışınlarının dik durduğu saatlerde güneş ışınlarına çıkmamamız lazım. Ee, Evimizi mutlaka havalandırmamız, hem temiz hava sirkülasyonunu sağlamamız ve biraz serinletmemiz mümkünse sağ-, gerekiyor. Kıyafet seçimimizde bol kıyafetler, açık renkli kıyafetler, mümkünse hava alan kıyafetler tercih etmemiz gerekiyor. Dışarıda çalışmak zorunda olan, on on altı saatler arasında çalışmak zorunda olanlar mümkünse dinlenme aralıklarını arttırmalı ve en az on sekiz yirmi bardak su tüketmeleri gerekiyor. Tabii normal bireylerin de günlük su tüketimini susamamış olsalar bile günlük iki iki buçuk litreden aşağı olmamak üzere temin etmeleri gerekiyor. Ee, yoğun fiziksel aktivitelerden iş veya spor babında kaçınmamız gerekiyor, özellikle aşırı sıcaklar altında. Riskli bireyleri, evde yalnız yaşayanları, kronik hastaları sık sık kontrol etmeliyiz. Çünkü onların, e, aşırı sıcaklarda maruziyette bizi uyandırma veya bilgilendirme imkanı olmayabiliyor kimi zaman. Park eden araçların içerisinde mutlaka çocuk bırakmamamız veya evcil hayvan bırakmamamız gerekiyor. Çünkü arabalar, e, kapandığı andan itibaren çok hızlı bir şekilde sıcaklık tırmanmakta, altmış altmış beş dereceleri bulabilmekte. E, kendimiz için de sık sık duş almayı, e, sağlamalıyız. E, aşırı sıcak soğuk içeceklerden kaçınmalıyız. Aşırı soğuk içecekler kramplara sebebiyet verebilir. Yağlı yemekler tüketmekten kaçınmalıyız. Güneşe çıkmak zorundaysak bu saatler dışında mümkünse koruyucu faktör olan bir güneş kremi kullanmamız gerekiyor ve bol su tüketmemiz gerekiyor efendim.